Ben Karabük'ün buranın Kadıköy'ünde 1960 yılında doğdum. 1968 yılından beri bu güvercin, horoz, kanatlı sevdası aşırı. Yani buna bulaşan, hele hele çocukken bulaşan hayatta bırakamaz. Güvercin bizim kutsalımız, vazgeçilmezimiz, dünyamız artı rüyamız. Haftada 3 gece rüyalarımda kuş yakalarım, güvercin kovalarım. Yani bu bizim ruhumuza işlemiş. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, yıllarca beraber kuş beslediğimiz insanlar. Sonra dışarıdan misafirlerimiz oluyor. Kastamonu'dan, Ankara'dan, Gebze'den, İstanbul'dan, Zonguldak'tan, Çaycuma'dan. Bu kardeşlerimiz gelirler, misafirimiz olurlar. Otururuz, Allah'ın verdiyse çay içeriz, çorbamızı yeriz, yemeğimizi yeriz. Karşılıklı güvercin alışverişi yaparız. Haftanın her cumartesi günü akşam burada saat 8'de tavuk, horoz çeşitleri, güvercin, kafes kuşu çeşitleri üzerine burada mezatta tanıtım yaparız. Damızlıkları öğretiriz. Kuş hastalıklarından bahsederiz. Birbirimize yardımcı oluruz. Beyler, sessiz olalım. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi arkadaşlar, tombalaya bir takım beyaz koydum. Hazır çift beyaz, oyunlu bir kardeşimize hediye edeceğiz onu. Her mezatımızda yaptığımız gibi bir kişiye ona hediye edeceğiz. Erkeği beyaz, dişisi çakmaklı, yarış postası, sivri gaga.
Ulan postaların 100 lirası var abi.
Dişisi çok güzel, şakmaklı, sivri gaga.
Efendim?
Yani yarış tipi. Kuş güzel.
100 lirası var abi.
Özellikle dişisi çok güzel. Evet, postalara fiyat.
100 lirası bende abi.
Emirhan'dan 100 lirası geldi. Emirhan'a takviye veren var mı? Kardeşimize verelim bu kuşları.
Emirhan kardeşim 10 lira takviye benden.
Emirhan'a 40 lira takviye benden bitsin.
Tamam bitti.
Kim verdi?
40 takviye benden.
10 lira ben verdim, lira o. Emirhan'a gitsin kardeşim.
On oradan geldi.
40 benden.
40 senden geldi. Emirhan kardeşim de hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun kardeşim. Sağ ol abi.
Arkadaşlar çok güzel bir Hint horozu. Yanında tavuğu takım. 1+1. 1+1. Orijinal Hint. Abicim en kötü Hint tavuğu 500 lira.
Ben bakarım ona.
En kötü Hint tavuğu 500 lira. Ben zaten horozun yarısını sana hediye ediyorum. Horozun yarısı hediye gidiyor. Abi 200 haftaya tamam de.
Sonra ben sana kuş getiririm ya. Atıveririz sana buraya. Bir kuş veririz ödeşiriz, olur mu?
Adı belli olacak, adı.
Tamam işte ben sana bir kuş yakalar atarım.
Adını belli edeceğiz.
Ben 400 verdim var diye onu verdim abi, sıkıntı yok.
Yani isimsiz çocuğa çağrılmaz. Çocuğun adını koyalım.
Abi ben sana sıkıntı olmasın. Ben alayım bari dedim. Ne?
Ha, çocuğun adını koyalım Damdam.
Çocuğun adını koydum abi. Koydum işte. Çocuğun adını koyalım. Hak etme oğlum sen de ya hadi.
Çağırması kolay olur Damdam.
Ben kuş atarım sana buraya.
Ne diyorsun abi sen?
Sana kuş atarız dedim. Bir tane kümes attığında bir tane kuş getiriverim sana güzel bir şey atıverim oraya.
He?
Bir tane kümes attığında sana bir kuş getiririm, oldu biter. 400 verdim.
Bir çift kuş atarsın.
O yakalarsam atarım.
Yakalarsam yok.
İyi demedim.
Yakalarsam yok.
Tamam ben sana alır yine atarım diyorum ben, sıkıntı yok.
Tamam. Benim Mehmet'im sana bir şey diyemem.
Mehmet'in kuşları çalar yine getiririm sana.
Haftaya görüşürüz Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun. Ayaklarınız dert görmesin. Kuşçu camiasında kimse hor görmesin, kötü huylu, kötü ahlakı olan insan yoktur. Merhametlidir, sevgi doludur. Çünkü güvercinden bir karşılık beklemeden sevgi sunar. Kümes hayvanına bir karşılık beklemeden yiyeceğini temin eder, bakımını yapar. Yani bizim çocuklarımızdan hiçbir farkı yoktur bu hayvanın. Bizde bu aşırı sevgidir.
Bu olmayınca yaşayamaz. İşin Türkçe lügatı bu. Yani kuşsuz hayat benim için yok. Hayatın durduğu yer kuşun olmadığı yerdir. Kuş var, hayat var. Güvercin, horoz, köpek. Canlılara hayranız. Çünkü onlar yediğini biliyor, nankör değil. Ne yazık ki insanların çoğu çok nankör. O yüzden bu sevda bizde bitmez. Böyle daha iyi. Bizim zamanımızı bunlar alsın, kuşlar alsın, hayvanlar alsın. Bizim zamanımız heba olmasın. Kahve köşelerinde, kumar köşelerinde, içki köşelerinde bizim işimiz olmasın. Çocuklarımız da evimizin önünde kümesinde güverciniyle ilgilensin, sokakta hapçıyla, psikopatla ilgilenmesin, merak etmesin. 8 yaşındaydım. Bir komşumuz vardı, av işi yapardı, avlanırdı. Ben de onun köpeklerini, av köpeklerini gezdirirdim. Bir gün avdan gelmiş, çantasında çırpınan bir güvercin var. Ama yabani güvercin, ormanda vurmuş. Böyle hakiki yabani güvercin. Kanadı kırık kuşu. Dedim abi ne yapacaksın onu dedim. Ya bugün nasip de bu varmış dedim. Kanadına taşma geldi dedi. Dedim keseceğim mi onu? Keseceğim mi? Dedim abi kesme. Ben dedim onu iyileştiririm. Ya oğlum sen onu daha güvercin o dedi ya, o iyileşmez, iyileşmez. Bırak dedim, yalvardım. Sanki benim kafamı koparacak gibi üzüldüm o hayvana. Ve aldım ondan hayvanı. Annemden öğrendiğim, rahmetli annemden öğrendiğim, böyle tavuğun bir yeri kırıldığı zaman, bir şey olduğu zaman onu bağlardı. O kanadını o şekilde, çocuk aklı işte. Bağladım, kanat tuttu, kanat iyileşti ama yan tuttu. O güvercin o kanadını yamuk vuruyordu. O güvercini iyileştirdim ben. Böyle limon kasasına koydum. Karyolanın üstüne duvara çaktım. Gece onunla ilgileniyordum. Uyumazdım, ona bakardım. Rahmetli babamdan öyle bir sopa yedim bir gün. Hep çatı yeni yapıldığı için yel kovanlarına yuva yapmışlar. Tabii babam öyle görünce, güvercin pisliği görünce orayı beni çok kötü dövdü, kolumu kırdı. Ama vazgeçiremedi babam. Babam hiç istemezdi güvercin beslememi. Çok da sopa yedim ondan. Rahmetliden. Cennet mekanı olsun. Vazgeçmedik. Bırakamadık.
Güvercin besleyecek arkadaşlarımız önce güvercine zamanını ayırabilecek zamanı olacak. Yani zamanı ona müsait olacak. İkincisi, bu hayvan toprağa görecek. Toprağa bastıramıyorsa kuşu beslemez. Yani bu hayvan doğasını yaşayacak, o toprağa basacak, orada o kumu yiyecek. Çünkü bunlarda taşlık olayı, mide olayı kum. Kusrak. O kumu yemezse o hayvan hastalanır. Çünkü günlük burada yani doğada bulacağı her şeyi buluyor. Onu temin ederek edecek şekilde imkanları varsa yapsın. Yoksa yani bunlar apartmanda, dairelerde olacak şeyler değil. Doğal ortamda, böyle müstakil bahçeli ortamda bu kuşun özellikle oyun kuşunun uçması gerekir. Yani haftada 3 gün, 2 gün arayla mutlaka en az, en az uçup bu formuna girmesi lazım. Yoksa bunların kanatlarında uğur çıkar. Kanatları tutulur. Uçamaz hale gelir. Hayvanın dengesini bozar. Yani hayvan besliyorum diye hayvanı katleder. Horozum vardı. Horozumu ailem kestirince inat etti. O horozu başını yiyeceğim dedi. Yoldan geçen yaşlı bir amcaya horozumu kestirmiş. Tabii biz de dayanamadık. Canımız gitti. Çok iyi bir horozdu. 17 kere yani birincilikle bitirdi. Hiç beraberlik yapmamıştı. O horozumu 6 yıl önce hanım kestirmiş. İnadına kestirmiş yani bana inat kestirmiş. Tabii biz de dayanamadık, canımızın parçası. Ben de gittim boşanma davası açtım. 38 yıllık yuvayı yıktım. Hanımı yani o yüzden keşke olmasaydı ama işte bizim bu hayvanlara ne kadar değer verdiğimizi siz anlayın artık. Ben 38 yıllık yuvayı yıktım. Hiç umurumda değil, pişman da değil. Yani beni seversen böyle seveceksin. Beni kabullenirsen böyle kabulleneceksin. Beni kabullenmezsen ben seni zaten kabullenmem. Benim işim olmaz. Bunlar yoksa ben yokum zaten. Nefes almanın anlamı yok. Böyle bu sevda bu. Velhasılı kelam bizim horoz gitti ama hanım da gitti.